Nurlu Gönül kanalımıza özel Arkası Yarın serimiz başlıyor. Onlar çocuklarına her şeyi verdiler. Evin en iyisini, okulun en pahalısını, teknolojinin en yenisini. Ama bir şeyi unuttular. Maneviyatı, Allah'a bağlılığı, kalbe huzur veren imanı. Ve yıllar geçti, hayallerin yerini kavgalar aldı. Paranın yerini gözyaşları. Mutluluk sandıkları şeyin aslında onları yavaş yavaş tüketen, ruhen ve psikolojik olarak çökerten bir konfor yalanı olduğunu çok geç anladılar. Bir zamanlar canlarını hiç düşünmeden feda edecekleri evlatlarının nasıl gözlerinin önünde hissiz, duygusuz bir yabancıya dönüştüğüne şahit oldular. Peki çözüm neydi? Bu sesli dizide ailelerin ve gençlerin gerçek hayatından kesitler dinleyeceksiniz. Her bölümde kavganın ortasında bir fark ediş, her kaosun içinde Rabbini hatırlayış ve her hikayenin sonunda bir dönüş yolculuğu. Nurlu Gönül, Arkası Yarın başlıyor.